İşte huzurlarınızda Türk Yıldızları.
Selçuklu Devleti denince gerçekten hükümetin yanında aynı zamanda hikmet de akla geliyor. Elbette ki kuvvetli padişahlar, kuvvetli devlet yöneticileri olmuştur ama bunlar niçin kuvvetli olmuştur? İlimle, irfanla kuvvet bulmuşlardır. İlim, irfan ve hikmetin hükümetle birleşmesiyle bu uçuş olmuştur ve Türk İslam medeniyetinin inkişafına yol açmıştır. Bugün de bizler böyle bir mirasın çocukları olarak bunu gerçekten devletimizle, sivil toplum kuruluşlarımızla, siyasi partilerimizle, ilim erbabımızla hep beraber bu mirası omuzlamak durumundayız. Bu mirasın neferleri olmaktan manevi zevk almamız gerekiyor.
Sevgili Konyalılar, Türk Yıldızları'nın baş döndüren gösterisine hoş geldiniz. İşte huzurlarınızda Türk milletinin cesur kartalları. Sarsılmalı yer gök. Bu gelen Türk'ün sesi, Türk Yıldızları, özgürlüğün sesi. Hilal düzeninde gelen Türk Yıldızları. İşte huzurlarınızda bayrağımızın hilali. Onlar Türk Yıldızları. Türk Yıldızları.